aae <coughs> Hayır hey, çıka. Çıkamamalarına inanmıyordum ama evet çıkamıyor. Çıkamıyor. Evet çıkamıyor <laughs> <Çıkaması. gülüyor> Ben şaşırdım <Çeştın>. inanmıyordum. <gülüyor> <gülüyor> Çekişim, <çektim>. <gülüyor> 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 Ee çok değişik bir duygu o küçük bir noktadan geçmek bile gayet güzeldi burada bulunmaktan e, her zaman herkese tavsiye edilmesi gereken bir şey e, bu sene ilk defa geldim ama geldim hiç pişman değilim. Gayet güzel. Buranın da tadını alması gerekiyor herkesin. <laughs> Delikli taştan geçtim ama biraz zordu. Mutluyum ama ilk defa geçtim. Hiç <laughs> hissetmiyorum şu an. Kendimi çok heyecanlıyım. <laughs> Peki zor muydu? Zor. Şu an çıkamıyorum. <laughs>

kalsam Bu dünyada eremezsem orada Huzurum aşere anam divana kalsın.

Sen. Onun için seni dokunuyorlar, tamam mı? Sakin ol. Altyazı